Arkadaşlar merhabalar. Biraz önceki videoda da bahsettiğim gibi e, buradaki pompamızla yağ pompası yapmıştık. Şöyle şuradan görünüyor herhalde. Yağ çubuğu yerinden hortumu güzelce atıyoruz aşağıya. Akümüzün artı eksi kutbuna. Ben aküm biraz uzakta olduğu için dokuz amperlik bir on iki volt akü kullandım. Pompa direkt çalışıyor zaten. Şöyle size de göstereyim. Şöyle odaklanabilirsem. Gördüğünüz gibi şu an yağı yavaş yavaş çekiyor arkadaşlar. Tabii yağ çekme işlemini ben yeni başladım. Bu biraz uzun sürebilecek bir iş. Yani öyle hemen çekeyim de giteyim bitsin tarzında değil. Ya motorunuz soğuksa benimki gibi yağ biraz geç e, alacaktır. Ama kesinlikle işe yaradığını söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi hortumlar simsiyah, yağla dolu. Yavaş yavaş da olsa şu an pompamız çalışıyor. Yani bir önceki videoya kanıt olması açısından yükledim. Ben şimdi bunları yağ güzelce çekip daha sonrasında yeni yağımı da şöyle yağ yerinden dolduracağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu pompanın nasıl yapıldığını izlemek için aşağıda bağlantısını da bırakacağım. Siz de kendinize yağ değişimi için çok kolay elli beş lira altmış lira bir maliyetle yağ pompası yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.